Tarihler 10 Nisan 2025'i gösteriyor. Nisan ligleri sonrası hesapların durumu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Her zaman klasik böyle yani böyle bir etkinlik sonrası falan yalandan dümenden size böyle hesapları gösteriyorum. Maksat hani ileride izleriz biz de. Şimdi öncelikle lig şeyini gösterelim. Muhafız bölüğü klanında burada 5 tane hesapla 4 hesabımla giriş yaptım. Parsek 1900 işte Burhan 1907, Parsek 2 ve End hesaplarıyla bu klanda ligimize giriş yaptık. Klan yani Nisan sezonunu biz 3. sırada bitirdik. Açıkçası bizim için çok iyi bir sonuç. Çünkü karşı tarafta hani rakipler çok güçlüydü. Güçlü olanlar da vardı ama güçlü olan ilk mesela ilk 3 tane rakibimiz çok sağlamdı. Ona rağmen 3. sırada bitirmemiz bile bizim için çok iyi. Zaten biz de ligde kalmayı istiyorduk. Şimdi hesapların durumuna geçelim. Ben bir sonraki ligde ne yapacağız onu düşünüyorum şu anda. Hani ya bu klana bir alım yaparız belediye 17 ya da ben ayrılacağım. Muhammed abiye satış koyacağız gibi gözüküyor. Neyse biz hesapların durumuna geçelim. Şimdi hesapların durumuna en düşük hesabımdan yani en hesabından Arda'nın hesabından başlayalım. Arda YKS'ye çalıştığı için hesabına ben bakıyorum dümenden. Dümenden bakıyorum bu arada. Ciddi ciddi bakmıyorum. Buradan Arda'ya da minik bir uyarı olsun. Şimdi hesaba baktığımızda bir inşaatçı poşta hani benim klasik lig sonrası stratejimdir. Hemen abi hemen bayıl. Hero'lara bayılıyorum hemen. Bu hesapta durumlar bu şekilde. Ordu kamplarını bastım en son. Bu ne lan cartı curtu, bu ne anasını satayım, neyse. Değişik değişik şeyler getiriyorlar oyuna ya. Mekanizmasını bozuyorlar. Deliresi geliyor insanın. Şimdi hesabın durumu bu şekilde. Yan köyde 6. inşaatçı almaya yönelik hareketlerim devam ediyor. Burada 9. seviye havan topunu da inşa ettik. Burada Bob kralını aslında Bob kontrolü bilmem cartı curtusunu yükseltebiliriz. Burada iki tanesini hallettim. Şimdi bir tanesinde de az kaldı. Geriye son en zor olanı kalacak. Şimdilik hesabı bu tarafın durumu da bu şekilde. Burayı da kasıyorum. Hiç düşünmeyin bile. Şimdilik en hesabın durumu bu şekilde. Şimdi hemen bir sonraki hesabımıza geçelim. Burhan 3 1907 hesabımıza.
Burada da aynı şekilde 264 madalyayla ligi tamamlamışız. Bütün hesaplarımda aldım. Bonusları nasıl dağıtır Muhammed abi bilmem ama hadi hayırlısı diyelim. Şimdi burada da aynı şekilde lig durumundan dolayı ben hemen savunmaları inşa etmeye yöneldim. Çünkü ligden hemen önce bu hesap belediye 17'ye geçiş yapmıştı. Yeni geçiş yaptı. Biliyorsunuz ki benim mottom aynen şu şekilde, hani hero'lar yükseldi mi hemen tamamlandı mı hemen bir üst seviyeye atla. Son seviyedeyiz zaten. Belediye 18 gelene kadar ben zaten bunları fullerim her türlü. O kadar büyü çekiç falan var. E, hesapta okçu kraliçe, koruyucu ve şampiyon belediye 16'nın full seviyesine geldiği gibi ben zaten direkt 17'ye bastım. Kitap falan kullanmadım. Kendi süresiyle bitti. O sırada işte Barbar Kral ve Minyon'u yükselttim. Minyon'u bu hesapta bir kere yükseltmişim. Daha yükseltmemişim. Ancak hesaplarımda Minyon'u yükseltmeye başladım diyebilirim. Hesap savunmaları çok geride ancak saldırı konusunda bence gayet yeterli bir hesap. Burada hemen monolite yükseldiği gibi çekiç vurdum direkt. Hani zaten çekici en mantıklı monolitte kullanırsınız. Hemen savunmaların hepsini diktim. Bakalım dikmediğimiz var mı bu hesapta? Aynen seken topu bir dikmemişiz. Ona da zaten herhalde bir tane inşaatçının toplu olması mı gerekiyor? Hayır. Toplu olan bir inşaatçım yok. Tamamdır. Sıkıntı yok. Burada da aynı şekilde böyle devam ediyoruz. Labat çok burada madalya eksikliği yaşadığımız için bu hesapta yok ya. Madalya eksikliği mi yaşadık? Oo, madalyamız varmış ya. Ne madalya eksikliği? Burada biz niye böyle bir şey yapmışız? Yani laboratuvara falan çekiç vurmam gerekiyor. Neyse onu sonra bakarız. İsteğimizi de atalım ya. Beleş zaten anasını. Kaynakla yolluyoruz. Şimdi bu hesap hero'lar çok ileri seviyede ancak savunmalar çok geride kaldı. Burada kitap çekişine ne varsa şampiyonu bir an önce yükselteceğim. Sonra aynı şekilde diğerleri zaten kendi yoluyla yükselsin. Ama şampiyon benim için öncelik. Bu hesapta durumlar bu şekilde. Savunmalar geride kaldı ancak sorun yok. Kaçmıyor. Belediye 18 gelene kadar ben zaten her türlü fulllerim diye düşünüyorum. Parsek 4 hesabına geçelim. Parsek 4 hesabım bu ligde farklı bir klandaydı. Bu hesabı da Eymen bakıyor şimdilik, vaktim az olduğu için benim. Vaktim niye az diyecekseniz okuduğum bölümden kaynaklı. Üniversiteye git gel uğraşıp duruyorum. Yani böyle çok bir vaktim yok. O yüzden bazı hesaplarıma, özellikle Parsek 4 hesabına Eymen bakıyor. Burada ligde ne durum yapmışlar hemen şuna bakalım. O çökmüşler. Çökmüşler mi?
4. sırada bitirmişler Göktürk klanında. Ben de geçen lig zaten buradaydım ama hani abi en tepede Belediye 15 var. Ben Eymen'e söyleyeyim de bu klandan gitsin ya. Klan batık yani. Öyle söyleyeyim ben size. Parsek 4'te de durumlar çok hakim değilim Parsek 4'e ama sanırım hani bayağı bir yükseltme yapılmıştı. Bayağı iyi geliştirilmiş bu arada kahramanlar. Ordunun hali de bu şekilde. Belediye 14 neredeyse full olmuş. Ancak herhalde neyi bekliyor bu? Hero'lar daha yükselmemiş. Hani hero'lar daha yükselmemiş. Hemen basmış Eymen. Helal olsun. Helal olsun, direkt basmış. Sanırım inşaatçı boşaldıkça da bu ikisini de basmaya devam edecektir. Hesabın durumu bu şekilde. Parsek 4'e çok hakim değilim. Eymen bakıyor bu hesaba. Eline koluna sağlık diyorum. Hemen en hesabına geçelim. Parsek 2 ve Parsek hesapları bilgisayarda kayıtlı olmadığı için burada size açamıyorum ama şöyle gösterebilirim. Parsek hesabımıza giriş yaptığımızda Parsek hesabı fullenmek üzere arkadaşlar. Fullenmek üzere. Belediye binasının son yıldızını attım. Burada Cehennem Kulesi'nin bir tanesini bastım. Ordu kampları direkt yükseltmeye aldım kendi yoluyla. Hemen yükseltmeye aldım. Yeni seviyeye geldi. Hemen yükselttim. Burada kraliçe şampiyon fullendi ve bir sonraki sezona kadar da koruyucuyu kesip fullleyeceğim ama Barbar Kral'a herhalde bir kitapla basıp fullleyeceğiz. Burada ekipmanları oynadığım için her şeyi satıyorum. Hani kahramanlar kitabı bile kullanmayabilirim. Ama burada kesinlikle koruyucuyu hatta bastım bile. Hatta bastım bile diye hatırlıyorum. Evet evet bastım. Nerede gösterebilirim? Koruyucu alteri nerede? Sanırım kaldırmışım. Aynen kaldırmışım koruyucuyu. Aa yok yok. Bak kralı basmışım, koruyucuyu basmışım. Gördüğünüz gibi direkt zaten hemen yükseltmeyi almışım. Bir sonraki lige kadar büyük ihtimal Barbar Kral da fullerim diye gözüküyor. Hani olur da böyle birkaç gün böyle aksatırsak, oyuna giremezsek fullleyemeyebiliriz. Parsek'te durumlar bu şekilde. Hesap savunmalar gerçekten çok iyi geliştirdim. Ateş atarlar direkt çekişle 2 yaptım. Monolit çekişle 2 yaptım. Bunu çekişle 2 yaptım. Çekiç bolluğu yaşadık. Madalyalarımızı sömürdük. Kitaplarımız, bir kitabım daha var. Bir kitap daha kullanmıştım. Herhalde Okçu Kulesi'ni kullanmıştım. Bu şekilde hesabı fullüyorum. Sadece duvarları biraz geride kaldı ve böyle tipitotik böyle hani böyle kenarda kıyı köşedeki gizli tesisatlar işte ne bileyim büyücü kulesi bu tarz savunmalar kaldı. Ona da bakacağız. Şimdilik durumlar bu şekilde. Bir de Parsek 2'ye bakalım. Parsek 2'de durumlar ne şekilde?
Parsek 2'de lig öncesinde biz zaten yine belediye binasına atmıştık. Bir seviye gördüğünüz gibi burada hemen ben de hemen savunmaları dikmeye oynadım ki liglerde yeni savunmalarla savunmalarımızı yapalım. Burada hemen hayvan barınağını bastım. Bu boynuzlu atı yükseltmek için. Burada herhangi bir kahraman yükseltmesine hemen gitmedim. Burada yine inşaatçıların bitmesini bekliyorum. Sanırım 2-3 günlük zamanları kalmıştı. Burada hani inşaatçılar boşaldı mı ki